Gel dostum. Yok ananın.
Hastasıyız dede.
Evet sevgili arkadaşlar, yine birinci şahıs modundayız. Oyunumuza devam ediyoruz. Arkadaşlar çok temiz öldürüyorlar. Adam ne ara gördü, camdan baktığımı ne ara hissetti bilemeden Hakk'ın rahmetine kavuşturdu bizi. Yani P U B G Mobile bu videoları izliyorsa bir önlem alması gerekeceğini düşünüyoruz. Çünkü bu şekilde rank kasmak, puan toplamak gerçekten zor. Ben yani şu yüksek ranklarda on beş, on altı, yirmiye kadar kill alan yok, otuz kill paylaşım yapıyor. Ya böyle o kadar kolay değil be. Yani kimse kimseye havalı anlatmasın yani.
Allah.
Ben de ikinci sezondan beri oynuyorum. Evet, yaşlı olabilirim, reflekslerim zayıf olabilir. Ama o kadar da değil yani. Mansiyona ineceğim. Sakin yere ineceğim. Ben ne kadar sakin yere inersem ineyim, adamlar geliyor vuruyor. Neden? İzliyorlar. Görüyorlar abi.
Bu haritadaki yer bugünkü adıyla Çorum'un Osmancık topraklarıdır.
Adamlarda ne var?
Hile.
Hile var. Doğru söylüyorsun. Adamların hepsinde hile var. Pompalı mı? Abi bir şöyle bir insan şöyle bir, bir otomatik silah verir be ya. Zaten öldürüyorlar. Ağzımızı burnumuzu kırıyorlar ya. Ağzımızı burnumuzu dümdüz ediyorlar. Sen bir silah vermiyorsun P U B G. Ah! A K M.
A K M, A K M.
A K M'yi bulduk. Teşekkür ediyorum çay için. Ee, bir sonraki oyunumuzdaki çay, şeye kadar çayı tekrar getirmenizi... Yok öyle değildi. Ee, teşekkür ediyorum. Çayı sonra tekrar istiyorum. Oğlum çay... Ulan artık adam görünce korkuyorum. Adam görünce bot da olsa korkuyorum. Abi adamlar şey gibi. Ne gibi? Şey gibi.
Hile.
Hile ya. Öttürüyorlar. Ağzımızı burnumuzu kırıyorlar. Dümdüz ediyorlar bizi. Aha. Hı! Kimsin? Bot taklidi.
Hakem.
Kimsin?
Adam oldu, adam. Adam, adam. Şey.
Adamlar var. Korkuyorum, adamlar var burada. Adamlar öldürecekler bizi.
O da o da o da.
Evet, ayak sesi var. Aha, bir sürü mermi var, dur.
Bir tane daha.
Aha.
Oo!
Adamın, öldürdüm adamı. Hemen başka gelen giden var mı? Adam lazım. Ha, adamları öldü.
Ben nereye gidiyorum? Bak, yuh baba yuh.
Aa, çatıya çıksın. Ee, çok yüksek birazcık başım dönüyor. Aşağı atla. Bir daha. Ay, düşüyor.
Allah. Ya bu ne ya?
Ne oluyor ya? Ne var orada ya? Nerede? Öy, orada ses ne? Bir ses var. Ah, dürbün buldum. Dürbün buldum Emirhan.
Oo, kaç X?
Kaç x?
dört X.
Evet, burada da mermi var. Öy, o ses ne? Adam mı var? Adam geliyor. Ayak sesi var. Hı. Lan sen mi yapıyorsun?
<laughs> Ya.
Ulan sen yapıyorsun.
Hayır hayır hayır.
Ulan beni korkutuyorsun sen. O ayak sesi. Hı, ayak sesi var. Lan!
<laughs> Tipini. Oo, o da o da o da. Orada değil. Bak burada. Ha orada.
Ya adam varsa?
Yoktur. Hak yoktur değil mi?
Bizi öldürürlerse?
Abi korkma ya.
Korkuyorum.
Kork korkma diyor. Kork.
Ah, duman söndü. Ama burada.
Hadi koş.
Ada, ada, adam var mı?
Yok yok gidebilirsin.
Ya öldürürlerse?
Yok yok.
Yok mu? Şuradan falan bakan olursa?
Yok. O B M.
Evet. A V M çıktı abi.
Biliyorum ben. Biliyorum.
Tamam lan. Açacağım benden sonra da bir de sen oyna. Kabul. Aha. Motor geldi.
Anne anne anne. Gel gel. Abi.
Selamun aleyküm beyler.
Gel gel gel. İyiyim. Haber. Haberim.
Şurada biri var.
Headshot.
Alalım. Öldü öldü.
Hastasıyız dede.
Ne haber lan?
Din din din.
Hı?
Oha! Oha! Oha!
O ne lan?
Oo!
O, o ne oğlum?
Altı X dürbün. Altı X dürbün.
altı x.
Evet. Hala.
Ha onu alalım, A V M'ye takalım değil mi?
Al. Evet. O, oha yuh yuh. Helal olsun yuh.
Ha tamam.
Helal be. Aldık.
O.
Bu.
Aha.
Hadi bu.
Silah sesi var.
Ha onu çıkın.
Adamı vurdular lan. Lan adamı vurdular.
Buradan.
Oo, bombalayacak, bomba gelecek. Kaç bomba gelecek lan buraya, bomba düşecek şimdi çatır çutur lan.
Aşağıda.
Aa bomba geliyor.
I got the ball. Allah Allah. Kaç kaç baba kaç ondan. Uzağa bas. Ah. Var burada. Aklım gidiyor bu arada.
Bombadan kurt. Bombadan kurtulduk. Hala bomba geliyor.
Mesele çakal olmakta değil yeğen.
Ha bitti lan. Ha.
Asıl mesele çakallarla dans edebilmekte.
Elimden dünya gelsin elimden. Say hi bye China.
Aha, adamı gördüm. Aşağı atladı. Aha, ayak sesi var. Aha, adam var. Oo.
Yeter artık ya!
Oo.
Ada ada adam.
Öyle vurulmaz, böyle vurulur. Dombik. Bıdık.
Adam.
Neredesin lan? Abi siz nereye cürüğünüzü sıkıyorsunuz anlamadım ki ben sizi ya.
Bir şey yok adamda. Adamda bir şey yok.
Mermiler cıv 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 cıv.
Telefon ne kardeş?
Ah, nereden görüyorsun? Nereden görüyorsun? Araba sesi. Oo, çatışma var. Kardeş kusura bakma, panik yaptım.
Sen de o.
Neydi adı? Al sana şey vereyim. Adrenalin. Al al adrenalin al. Adrenalin attım al.
Ne yaptın sen yeğen yav?
Sarıların sülo derler bana bu topraklarda.
Sarıların mı?
Evet.
Sarıların sıra sen misin?
Sesini alamıyorum buradan senin.
Bileydim vallahi de hoş sürmezdim sizi.
Evet, şu anda bu arkadaşlarla, düşmanlarla ahbap olduk. Muhtemelen tanıyorlar. Orada herkes de ahbap olduk herhalde. Bizi vururlar mı?
Hayır, öldürme, öldürme, öldürme. Bunu öldür.
Headshot.
Arabanın arkasından aradan doğru ve bu arkadaşlara vurun beni, vurun. Oy, oyun sizin olsun, vurun. Benim rankım düşük acılar, siz vurun beni. Vur vur. Hadi. Eyvallah.
Linking on my brain.
Yeah, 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 ay, yeah, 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 okay, yeah, okay, okay, okay. Yeah, Lincoln on my brain, I got Lincoln on my brain. Whoa.